Herkese merhabalar. İlahi Pusula, Hatice Nur Aktaş. Tasavvuf kitabı okumaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, bugün Velayet ve Nübüvvetin Farkı bölümünden başlıyoruz. Sayfamız 92. sayfa. Başlıyorum. <clears throat> Velayet ve nübüvvetin farkı. Hakkın güzel yolunda yol kat etmeye çalışan can talip şunu bilmelisin ki nübüvvet velayetin zahiri yani dışı, velayet de nübüvvetin batını yani içidir. Arkadaşlar, bu söz çok önemli bir söz. Eğer bu sözü tevekkül ederseniz ilk yazdığı, okuduğum satırları farklı bir açılım yaşayabilirsiniz. Canların aklına şu soru gelebilir. Veli mi üstün yoksa nebi mi sorusuna şöyle cevap verebiliriz. Zuhurda şehadet aleminde nebi üstündür. Bunun nedeni Allah'ın seçtiği nebiler haber vermekle görevlendirilmiş ve bu görevlerini yapmak için ortaya çıkmışlardır. Aslında her nebi veli mertebesinden geçmek zorundadır. Bu mertebeyi tamamlayana Allah'ın emri üzerine nebilik verilip tebliğe başlar. Veli ise bu alemde gizlidir, içeride kalmıştır, batındadır. Biri içeride, biri dışarıdadır. Fakat işin gerçeği ve hakikatine baktığımızda ikisi de aynı pınardan, aynı kaynaktan beslenirler. Aklı kül evvel valide bulunduğu için manen veli üstündür. Çünkü veliler gerçeğe vakıftırlar. Gerçek velilerle veliler de gerçek ile beraberdirler. Ama zahir aleme gelindiğinde veliyi eğitip öğreten nebi olduğu için bu alemde nebi veliden üstündür. Bu sadece zuhur ve bütün açısından doğan farklılıktır. Bundan dolayı velisiz nebi yoktur. İşte nebi bedeni ve bedeni, veli ise aklıdır. Akıl görünmediği için gaybi veliyi, beden ise gördüğü için nebiyi zuhuru sembolize eder. Bu nedenle velisiz nebi olmaz. Fakat nebisiz veli olur. Yüce Yaradan o kainatın küllü ruhu, Ruhullah olarak Hazreti İsa'dan zuhur etmiştir. Bu Hazreti Muhammed Mustafa'nın içi yani Keremler Sultanı Hazreti Ali'dir.
Çünkü Hazreti Peygamber'in ruhu canı Şahı Merdan Ali'dir. Ali İmran Suresi 61. ayeti bunun delilidir. Hazreti Peygamber'in Hazreti Ali için eti etimdir, kanı kanımdır, ruhu ruhumdur demesinin nedeni budur. Hazreti İsa Şahı Merdan Ali'nin tecellisidir. Kainatın canı Ali'dir ve bu can İsa'da zuhur etmiştir. Hazreti İsa'nın sizin içtiğiniz şarap kanım, yedikleriniz tenimdir dediği şey bu kesret aleminde bulunan her şeyin içindeki ruhun enerjisinin kendisinin olduğunu ifade etmiştir. İşte kainattaki ruh Ali'dir. O bir noktaydı ve o nokta ne zaman kün emriyle lahut aşamasından şuhut, çokluk, kesret aşamasına geldi, o aşamada bulunan kül ruh bütün varlığın içinde gizli kaldı. İşte bu ruh Ali'dir. Hazreti Muhammed İsa'nın beyan ettiği kesretteki vahdeti Şahı Merdan Ali'den tecelli etmiştir. Çünkü Nebi velisiz olmaz. Velayet olmasa nübüvvet gelmez. Nübüvvet velayetin son kemal noktasıdır. İşte kemal noktasına gelen insanı kamil ilhamı velayet noktasındaki veliden, yani Hazreti Ali'den almaktadır. Veli olmayan nebi olamaz. Çünkü kuvvet ve kudreti olan kudreti oradan almak mecburiyetindedir. Hadis. İki cihan serveri alemlere rahmet olarak gönderilen güzel Muhammed'in söylemiş olduğu sözlerdir. Peygamberden duyan, sahabelerin ve tabiinden aktarılan bilgi ve sözlerin adıdır. Hazreti Peygamber Kur'an'ın dışında onunla çelişecek hiçbir söz söylememiştir. Kendisinden sonra toplanan ve kitaplaştırılan sözlerin çoğu uydurmadır. İslamiyet'te hadis Kur'an'dan sonra inanç, ibadet, ahlak ve hukuk konularında ikinci kaynaktır. Hırka. Hırka semboldür. Dervişliği sembolize eder. Kendini Allah'a vermenin işareti sayıldığı için bu kıyafetin gereği manası çerçevesinde davranışlar ve düşünceler içinde olması beklenir. Hırka giyip bunun gerekliliklerini yerine getiremeyenler kınanırlar. Tarikat kapısında tarikat mensuplarının giydikleri elbisedir. Her tarikat farklı hırka giyerdi. Hırka giymekle değil, hırkanın manasını yaşantılayarak dervişlik olunur. Bu konuda Yunus'un şu dizeleri en güzel şekilde dile getirir.
Olaydı dervişlik taç ile hırka. Biz dahi alırdık 30'a 40'a. Yunus Emre. Ümmet. Ümmet İslam peygamberi Hazreti Muhammed'in şahsiyeti etrafında birleşmiş İslam değerlerini benimsemiş toplumun adıdır. İslamiyet'i benimsemiş olanlar arasında dil, ırk, renk, cins ayrımı gözetilmez. Ümmet kavramı İslamiyet'e göre bütün insanlık güzel peygamber Hazreti Muhammed'in ümmetidir. İslam dinini seçenlere ümmeti icabet çağrıya olumlu cevap verenler, İslam dinini seçmeyen veya haberdar olmayanlara da ümmeti davet, İslam'a davet edilmeyenler veya edilecek olanlara denir. Hazreti Muhammed'in ümmeti üçe ayrılır. Müslüman, mümin, muvahhid. Müslümanların içinde teröristler, katiller, kumarbazlar, nefsine uyanlar bulunabilir. Müslüman olduklarından öldüklerinde İslam usulüne göre yıkanır, kefenlenir, cenaze erkanları kılınır ve defnedirler. Müminler İslam'ın şartlarını yerine getiren, farzlarını uygulamaya çalışan, Allah'ı seven, cennet ve huri bekleyenlerdir. Cehennem azabından da korkarlar. Muvahhidler, ebrar sınıfında olan mutlu kişilerdir. Bunlar muvahhid birleyen, her şeyi birden bilen olduklarından her olayın faniliğini bir olan Allah'tan bilirler ve hiç şikayet etmezler. Tam bir tevekkül ve sabır sahibidirler. Bunlar Şah Ali kapısından girenlerdir. Mücahede, Alevi inancında insanın nefsinin kötü unsurlarıyla mücadele etmesidir. Nefsin terbiye edilmesidir. Nefsin kötülükleriyle savaşmasıdır. En büyük savaş nefis savaşıdır. Kelime anlamı savaşmak, mücadele etmek, cihat yapmak, cehd ve gayret sarf etmek, çalışmaktır. Mücahede kelimesi cihat kökünden gelir. Mücahede kişinin içindeki düşmanla yani nefsi ile mücadele etmesidir. Nefsin kötü isteklerini mücadeleyle etkisiz, tesirsiz hale getirenlerin amacı takva sahibi olmak, hakka ulaşmak, keşif ve ilham sahibi olmaktır. Alevi inancındaki eğitim, nefsin oyunlarına, tuzaklarına karşı yapılan mücadele yollarından biridir. Mücahede.
Marifet. Alevi İslam inancında marifet ilahi ve manevi hakikatleri yaşayarak ilham ve keşif yoluyla vasıtasız olarak elde edilen bilgilerdir. Allah'ın zatı ve subiti sıfatları hakkında şüphe götürmeyecek bir ilme sahip olmaktır. Marifete sahip olmak isteyenler öncelikle nefsini arındırmalı ve Allah'ın zatı, subiti sıfatlarını tanımaları gerekir. Marifet ehli olmak isteyen can daima ibadet içerisinde bedensel kötü arzu ve isteklerden kendini arındırmalıdır. Arınan yakın ehli olur. Allah'a dost olur. Dost da dostuna kendi sırlarını açar. Kendisini dostuna tarif eder. Gönülde doğar. Marifet Allah'ın kendisini kendisine gönülden bağlı olan cana salike talibe verdiği bilgidir. Marifet ilimden farklı bir şeydir. İlim bilmek, öğrenmek yoluyla elde edilir. Marifet ise tanımaktır. Marifet kalp kaynaklı vasıtasız bilgidir. Keşif, ilham, ledün iç bilgidir. Kalp aynası her türlü kirden pastan temizlenirse ilahi hakikatler görünür. Kalp Allah'tan başka hiçbir şeyle meşgul olmamalıdır. Zikir. Zikir Allah'ın isimlerini dil ile anmaktır. İslam Alevi inancında zikir insanı Hakk'a yakınlaştırmaya vesilelerden biridir. Zikir her zaman, her yerde, her mekanda yapılabilir. Bakara Suresi 152. ayet. Siz beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Ahzab Suresi 41. ayet. Ey iman edenler, Allah'ı çok zikredin. Araf Suresi 205. ayet. Kendi kendine yalvararak ve ürpererek yüksek olmayan bir sesle sabah akşam Rabbini zikret, gafillerden olma. Alevi inancında ibadet içerisinde özellikle şu üç isim zikredilir. Allah, Hu, La ilahe illallah. Cemlerde bu üç ismin kaynağı ve ilk uygulayıcısı Hazreti Ali'dir. Hazreti Ali'den Selman-ı Farisi yoluyla gizli zikir, Cabir el-Ensari yolu ile açık zikir, Kuym bin İyad yoluyla Çardarbiye veya zikri erre yapılmıştır. Alevi cemlerinde zikirler saz eşliğinde başka müzik aletlerini kullanan bölgelerde vardır. Duvazları, mersiyeleri, nevruziyeleri.
Miraçlamayı aşkla okuyan, 12 imamların adını zikreden, ceme katılan canları aşka getiren hizmetlerdir. Zakirin zikri öyle aşkla olmalıdır ki insan içine işlemeli, yürekleri yakmalı, gözden yaş akıtmalıdır. Nasıl ki saz bir ahenk içinde çalınıp sözle icra ediliyorsa, bizler de kendi bedenimizi ahenk içinde güzel duygu ve düşüncelerle çalıp aşkla bedenimizi zikir ehli haline getirmeliyiz. Nasıl ki sazın 7 teli akort edilmeden güzel ses vermiyorsa, bizler de 7 nefsimizi akort etmeden gerçekliğe ulaşamayız. Zikir Allah'ın 12 imamların, velilerin, gerçeklerin ismini zikretmektir. Zikri saz ile yapana zakir denir. Hazreti Muhammed şöyle demiştir. Her kim ki Allah'ın güzelliklerine ulaşmak istiyorsa zikir halkasına girsin. Allah'ın sevgisinin alameti onu zikretme sevgisidir. Fena aleminde olanlar la ilahe illallah diyerek zikir ederler. Cezbe aleminde olanlar Allah Allah diyerek zikir yaparlar. Hakikat aleminde olanlarsa hu hu diyerek zikir yaparlar. Rad suresi 28. ayet. Bunlar iman edenlerdir. Allah'ın zikriyle gönülleri, vicdanları huzura, sükune kavuşanlardır. Haberiniz olsun ki kalpler ancak zikrullah ile olgunlaşır. Zikir, Hakk'a giden yolun esaslarından biridir. Zikir Kur'an'da 18 anlama gelmekle beraber lügatta bir şeyi dil veya kalben söylemektir. Zikrin 7 farklı şekli vardır. 1. Dilin zikri. Dil ile Hakk'ın isimlerini anıp kalbe Allah'ı hatırlamaktır. 2. Nefsin zikri. Kalbe his ve hareketlerle Allah'ı hatırlamaktır. 3. Kalbin zikri. Allah'ın cemal ve celalini müşahede etmektir. 4. Ruhun zikri. Hakk'ın nurunu gösterir. 5. Sırrın zikri. Hakk'ın sırlarını açıp gösteren murakebedir. 6. Gizli zikir. Tek olan zatın cemalinin nurlarını kavuşturur. 7. Gizlinin gizlisi zikri sonuncu makamına ait zikirdir. Hakkel yakın, hakikate ulaşma yeridir. Bu noktada zamandan, mekandan, makamdan, mertebeden söz edilmez.
Zühd. Mana itibariyle vazgeçmek, soğuk ve ilgisiz davranmak, küçümseyip terk etmek, rağbet etmemek, ilgi duymamak, yüz çevirmektir. Tasavvufta hakikate yönelmek demek, dünyadan el etek çekmek, dünya malının esiri olmamaktır. Elde dünya malı olsa bile gönülde mal ve mülk sevgisine önem vermemektir. İnsanoğlu yaşamını idame edebileceğini üreterek geçimini sağlamalı, mal mülk biriktirmek için çalışmamalıdır. Zühd, fuzuli, lüzumsuz, gereksiz olan her şeyi terk etmektir. Zühd, zaruri ihtiyaçların dışındaki her şeyi terk etmektir. Hakka gönül verenlerin yaşamlarından biri de maddeye, eşyaya ve dünyaya karşı bir tavır koyarak dünya isteklerine karşı isteksiz kalmaktır. Dünyanın isteklerine esir olanlar günah yüküne boyanırlar. Zühd, dünya malına, mülküne karşı tavır, ruhu da mana ve hakikat alemine hazırlanma faaliyetidir. Nefisle mücadele ve mücahedenin çok derin tahlillerini ihtiva eden zühd, yaşamı insanın ruhunu kemale ulaştıran en emin metotlardan biridir. Halvet. Halvet kişinin insanlardan ayrı tek başına yaşamasıdır. İnzivaya çekilmek, üzlet, yalnızlıktır. Topluma karışmamaktır. Muhittin Arabi'ye göre ne bir meleğin diğer herhangi bir kimsenin bulunmadığı bir halde ve yerde hak ile manen konuşmak, ruhen sohbet etmektir. Keşani'ye göre masivadan ilgiyi kesip tamamen Allah'a yönelmek ve kendini ibadete vermek. Erzurumlu Hakkı el işte gönül hakta olmak, zahirde halk, içinde batında hak ile olmak. Çok az ara vereceğim, sesi kısacağım arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Nur suresi 37. ayet. Öyle kimseler ki ne ticaret ne alışveriş onları Allah'ı anmaktan alıkoyamaz. İlim. Tarikatta gönül yolunda önce kendini bilmek, sonra da hakkı özünde bularak ve sezgisel aklını kullanarak kesin bilgiye ulaşmaktır. İlim insanı bilgili kılar. Bilgiler de insanı olgunlaştırmalı, kemalete götürmelidir. İlim zahir ve batını ilim olarak ikiye ayrılır.
Marifet kıyısında zahir ilimlerle ilgili bilgiler çoğalmasına, artmasına rağmen bu kapıda asıl ilim, ilmi ledündür. İnsanlığa gerçekler, hakikatler ancak bilimsel yöntem ve öğretimlerle sağlanabilir. Bilgi, araştırma, inceleme, deneyimler, düşünce ve sezgi gücüne dayalı olarak yapılan eğitim ve öğretimlerle gerçeklere ulaşmak mümkün olabilir. Tek gerçek ilgili olan mutlak gerçektir. İnsanoğlu fark aleminde olduğundan mutlak gerçeğe ancak bilgi sezgi yoluyla ulaşabilir. Bunu da şu aşamalarda ancak gerçekleştirebilir. İlmen yakın 1, 2 aynel yakın, 3 hakkel yakın. Bu aşamaları geçen kişi hakkın gerçeğini, yaratılışın sırrını, kainatın oluş sebebini öğrenebilir. İnsan kendisinin bu akıl almaz büyüklüğüne sahip olduğunu, kainattaki gerçek yerini, bu mükemmel evrenin şaşmaz düzenini, insanın yeryüzündeki yaşama nedenini ve yeryüzündeki görevini öğrenip anlayacaktır. İlimle birlikte kazanılan bilgiler, birikimler insanı düşünce, duygu, davranış ve inanç yönünde olgunlaştırmalı, olgun kamil insanlar çerçevesine saygıyla bakan, hoşgörülü davranan insana ve insanlığa hizmet eden bir kişi haline getirir. Olgun insanlar dogmatik, kalıpçıl bir takım şartlanmalardan, dar düşüncelerden kendisini kurtaran insanlardır. İlim, irfan, bilgi insanın ve insanların yeryüzündeki yaşantısını mutlu, huzurlu, barış içinde olmasını sağlar. İlimle güzellikler sergileyenler ise ahiretini burada hazırlarlar. Ruhsal arınmasını burada yapanlar tanrısal gerçeklikle buluşurlar. Hakka giden yol ancak bilgiyle, ilimle, irfanla aydınlanabilir. Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Ali İmran Suresi 7. ayet. Kitabı sana indiren O'dur. Onun ayetlerinden bir kısmı mühkemlerdir ki onlar kitabın anasıdır. Diğer ayetlerse müteşabihtir. Şu var ki kalplerinde bir eğrilik ve bozukluk bulunanlar fitne aramak, onun teviline öncelik tanımak için kitabın sadece müteşabih kısmının ardına düşerler. Onun tevilini ise bir Allah bilir, bir de ilimde derinleşmiş olanlar.
Bunlar ona inandık, hepsi Rabbimizin katındadır derler. Gönül ve akıl sahiplerinden başkası gereğince düşünemezler. Maide suresi 44. ayet. Biz indirdik Tevrat'ı, biz iyi ve güzele kılavuz var onda, ışık var. Allah'a teslim olmuş peygamberler Yahudilere onunla hakemlik yaparlardı. Kendini Rabbe adayanlarla, ilim ve hikmetle derinleşmiş olanlar da Allah'ın kitabından korumakla görevli olduklarıyla hükmedenlerdi. Zaten onlar Allah'ın kitabına tanıklardı. Sadır ilmi, satır ilmi. Bir zahiri bilgiyi öğreten öğretmenler vardır. Bu öğretmenler satır ilmini öğretirler. Satır ilmi bilimsel kuramlarla elde edilen bilgidir. Bir de Yüce Yaradan'ın öğrettikleri vardır. Hak Teâlâ'nın öğrencileri sadırdan öğrenirler. Sadır insanın gönlüdür. Sadır ilmi gönül ilmidir. Hak Teâlâ an be an yeni tecelliyatlarda bulunur. Hak bu tecellisini, nurunu talibin, muhibin gönlüne akıtması, nakş etmesiyle talip gizli sırlara vakıf olur. Buna ilmi ledün denir. Yüce Yaradan'ın doğuşlarını kitaba döktüğü zaman herkes hayret deryasında şaşkınlık içinde kalır. Çünkü avam, halk satır ilmini bildiğinden, gönül ilminden gelen tecelliyatlar karşısında bilgisiz ve hayret içinde kalır. Halkın bilmediği bu ilim sadırdan, gönülden çıkar. Satırın öğretmeni beşer, sadırın öğretmeni ise Hak Teâlâ'dır. Beşer öğretmenin ilminde her zaman hata olur ama sadır ilminin öğretmeni olan Hak Teâlâ'nın ilminde hata olmaz. <coughs> Fatır Suresi 14. ayet. Her şeyden haberdar olan Allah gibi sana hiç kimse haber vermez. İnsana hakikati, gerçeği bildirecek olan, her şeyden kemaliyle haberdar olan Yüce Yaradan'ın kendisidir. Her şeyin hikmet bilgisi onun yanındadır. O birini kendine çektiğinde onu hakikat bilgisiyle donatır. Hak ilmini kime nasip etse o irfan bilgisi onda tecelli eder. Bir hazineye ne kadar cevher kondu ise o kadar cevher olur. Fakat o cevher hazineye ait değildir. O hazineye cevheri koyana aittir. Pınardan su akar fakat o su pınara ait değildir. Su kesildiği zaman pınardan hiçbir şey akmaz.
Satır ilmi duymakla, okumakla elde edilir. Bu ilim medreselerde, okullarda öğrenilir. Bu ilimle vakıf olanlar şeriatın zahirine görünen, bilinen varistirler. Sadır ilmi Hak Teâlâ'nın insanın yüreğinde tecelli ettirdiği ilimdir. Bu ilim ilmi ledün, marifetullah ilmi de denir. Marifet ehli olanlar ariftir, arif bilendir. Hakkın hakikatine ulaşmış, kendini kendinde bulmuş kişidir. Noktanın sırrına vakıf olmuş zattır. Marifetullah ilmine vakıf olan arifler hem zahiri hem batini misal mertebesine uçabilmek için çift kanatlı kuş mesafesindedirler. Sadır ilmi batinidir, satır ilmi zahiridir. Sadır ilmi özeldir, satır ilmi geneldir. Sadır ilmi hallere mahsustur, satır ilmi fiillere. Sadır ilmi murakebe içindir, satır ilmi muamele içindir. Sadır ilmi burhan ilmidir, satır ilmi beyan ilmidir. Sadır ilmi hidayet ilmidir, satır ilmi rivayet ilmidir. Sadır ilmi arifler bilir, satır ilmini alimler. Sadır ilmini hakikat ehli bilir, satır ilmini şeriat ehli bilir. Sadır ilmi gönülden görenler ilmidir, satır ilmi kafa gözleriyle görenler. Sadır ilmi o bilgiyi hakikatte ona ondan başka bir delil olmadığını bilmektir. Satır ilmi ise Hak Teâlâ'nın kainattaki sanatını görmektir. Batın ehli olan canlar okur okudukça tevazu ile toprak olur. Zahir ehli okur, okumak için okudukça büyür, kendisini dev gibi görür. Zahir ehli haktan ücret alır, batın ehli haktan alır. İlmen yakın, ilimle bilmek. Evet arkadaşlar, burada bitiriyorum. Sonra tekrar devam ederiz. Çünkü bugün birazcık boğazım gıcık yapıyor ne hikmetse. 2 oldu, sesi kısıyorum. Evet, tekrardan biraz günü ilerletelim. Tekrar devam ederiz belki bugün. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler diliyorum. Allah'a emanet olun. İyi kalın.